Onu da al ya abi.
Babaları gelsin.
<laughs> Eyvallah babaları gelsin abi, ara ya abi, o da girsin ya.
Bana 300 lira 85 dedi.
Giremez giremez.
Bugün vereme 700.
Onun şeyi takipçisi daha kurtarmadı.
Hadi İstanbul 300 fazla olsun 1000 lira.
Canlı yayına giremez de. Dur ona da.
Ya abi onu 5000 10.000 abimi yapak ya, abim girsin ya, abimi özü yüzünü görek sabah sabah vallahi abi. Onun yüzünü gördük mü yüzümüz abi işimiz rast gider ha, namusum abi.
Allah.
Vallahi abi onun yüzünü gördük mü şerefime işimiz rast gider.
Aynen.
Ramazan'ım gelmedi.
Kardeş bir yazı yaz hele ya. Kaybettim seni.
Ben geleceğim yarın o tarafa. Dayımı ararım.
Bak hadi.
Ben mi? Şey Burçan abiye mi diyor?
Ben bırakacağım çünkü
He.
Ha.
basma haftasına değişeceğim biliyor musun benim burada? Şimdi bende parça var burada biliyor musun?
Hani dur bakayım abime.
Tertemiz olur. Ben Ramazan'a dönerim.
O oraya düşer. Oradan yazarsa buraya düşmez bize.
Yok sıkıntı yok kardeşim.
Bize düşmez mi?
Yok.
Yok.
Abime çok selam.
Bize düşmezse iyi değil abi. Burçan abiden biraz da bize düşsün. Kurban olayım abi. Hep sana olur mu?
Seni duyuyor, duyuyor. Sen söyle, seni duyuyor.
Can abim günaydın. Vallahi abi sabah sabah yüzünü görmek çok güzel olacaktı ama Gökhan abiye kısmet. Biz kaybettik şansımızı.
He.
İşi rast gelsin abimin ya. Allah bol kazançlar versin abime vallahi.
İşi gücü. Cemil cümlemize.
Eyvallah abim benim. Geleceksin değil mi abi?
Herkes.
Geleceksin değil mi abi?
Geleceğim, geleceğim, kahvaltı yapayım.
Gel burada yaptırak sana.
Allah razı olsun. Hazırlanıyor vallahi. Bir şey yapayım.
Söyle hele abim gelmiş mi dükkana?
Duyur sen cevapla duyur.
Hani yazmadı ki daha.
Belki yırtçık yaptı.
Evdedir o, evdedir.
Vallahi.
He he. Kardeş bir yaz hele ya.
Yazdı.
Yayındaysan babacan. Burçan bir yaz hele Burçan.
Ha Burçan abi yazmış işte. Günaydın abim yazmış.
Günaydın yazmış abi ya.
Hani sizin oraya girdi.
Günaydınlar. He?
Senin orada mı yazmış?
Bizim burada.
Vallahi işi gücü rast gelsin.
Tamam o zaman buradan çıkmış oraya girmiş.
Ne günaydın sabahların olsun canım abim. Ne vallahi abi. He ya günaydın'ı duyduk yeter.
Ha, dur, dur geldi.
Şükür.
Dur geldi. Heh, arkadaş dolduk. Sen yürü ben arkandan koşarım be. Hiç önemli değil baba.
Eyvallah abi.
Hayırsın ha.
Dükkanda mısın, evde misin?
Evde miymiş abi?
Daha bir şey yazma. Evdeymiş evet.
He. Bu saatte abim iyi kalkmış o da.
Evet çok bak. Erken kalkan erken yol alır bu saatten sonra herkes erkenci ona göre.
He, biz yol aldık, dükkana kadar yol aldık. Daha gidemedik. <laughs> Ya abi. Vallahi abi.
Öyle iyi.
Dükkana kadar vardık abi, daha çıkamadık. Bir adım daha ileri gidemiyoruz. Dükkandayız şimdi, şükür.
İnşallah.
Abim benim. Abim ne yaptın dükkan?
Bitti işte biliyorsun gördüğün gibi. Dün o cihaz da geldi. O cihazda yani bir saatlik 2 saatlik işi vardı. Akarız, onun sıkıntısı yok.
Çok şükür. İyi olacak o zaman.
He. Ay, İnşallah Allah ile.
Dükkana geliyorum.
Ne diyeyim?
Burçin abi dükkana geliyorum diyor.
Aha abim dükkana geliyor.
Tamam ben de geçeceğim şimdi.
Gözlerimiz yollarda bekliyor sizlere abim.
Gelin gelin. Ne oldu?
Yolunuza kurban abim.
Hepimizin olsun kardeşim benim. En iyiler hepimizin olsun inşallah. Nesih abi kral abim demiş.
Allah
Eyvallah cansınız kardeşler.
Allah işleri güçleri rast gelsin abi ya.
Kayseri'ye de selam olsun.
Hayat diyor seni yaşlandırmış.
Mehmet.
Eyvallah kardeş, durduğu gibi durmuyor hayat.
Mehmet.
Hayırlısı olsun bakayım.
Evet evet.
Kilo aldık bayağı ya.
Kastan Mersin'e de selam olsun. Hayırlı işler abim, hayırlı işler kardeşler. Aziz Efe, buradan da yürüyün inceden.
Merhaba abim.
Ha baboş, günaydın. Sana da günaydın.
Günaydın abim. İşin gücün rast gelsin.
Aziz Efe 01 takip edin. O da bizim kardeşimiz. Bakın hesabınız ara sıra canlı yayın yapar arkadaşlar.
Eyvallah abi.
Takip edin.
Allah razı olsun. Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim abim, sen nasılsın?
Çok şükür abi. İş güç koşturuyor. Allah iyilik versin abi.
Allah kuvvet versin kardeşim benim. İşin nasıl?
Allah razı olsun benim.
Vay abi, geçen dizide seni vuran adamla eyvallah baş tacı, bir daha vursun kardeş. Namusuma bir daha vursun.
<laughs>
<laughs> Eyvallah bir daha vur, bir daha vur abi.
Hepinize iyi günler. Abi kardeş arasında olur öyle şeyler. Sıkıntı yok.
Değil mi abi?
Daha biz birbirimizi vururuk geri barışırız. Kardeşim kime ne ilgilendirir?
He.
Mehmet şu binaya milyon borç mu?
Bin kere ölürük, bin kere dirilirik.
Evet. Bir kere ölürük, bin kere dirilirik. Hiç sıkıntı yok baba. Adana'ya selam olsun.
Eyvallah.
Gökhan Baba, Nesih Baba demiş hayırlı sabahlar. Eyvallah kardeşim.
Allah
Hepinize hayırlı sabahlar olsun.
işleriniz rast gelsin.
Hepiniz biraz
Aydınlar. Hayırlı işleriniz olsun hepinizin kardeşim benim.
espri canavarları <laughs> demiş.
<laughs>
Parçayı bir göster bize.
Allah'ıma bir de bunlar tam bizden kiloya var ya, kiloyu tam kapsalar.
Bir göster de bana bir şey.
Abi Allah ede bizimle dışarıdan dışarıda karşılaşmıyor.
Çubana gerçekten de çubana.
Bir dakika ağızları abi durmaz ki Allah billahi kapanmaz.
Eyvallah eyvallah. Ama var ya şey yap yani bir
Zaten bundan sonra abi bir dizi çekersek komedi çekek ya.
he?
Vallahi billahi abi.
Yok ya biz yeni yerde dükkanımızda güzel şeyler yaparız Allah'ın izniyle.
Aynen.
Videolar oradan canlı yayınlar yaptık mı var ya.
Değil mi?
Eyvallah abim. Evet. Yok ya, izleyicilerimizle sadece buluşup iki böyle muhabbet etsek bize yetiyor ya.
Aynen öyle değil mi baba?
Vallahi.
Yok.
Zaten bizim amacımız da belli zaten. Dükkanımızı biraz şenlendirmek, dükkanımızı yaymak. Başka da aynen reklamımızı, başka da kimseden istediğimiz hiçbir şey yok zaten abi.
Reklamını yap. Ya
Hepsinin canlı sağlığını istiyoruz.
dün bir tane kardeş canlı yayındaydı.
Daima bir günaydın diyeyim dedim. Bir hayırlı işlerim. Kalkmamışsın diye seni aramadım dedim. Belki 10-13 diyelim.
O da işi gücü gelsin.
Rabbul Alemin işini rast getirsin.
Evet abi.
Dünen
Vallahi bir hayırlı işler diyeyim dedim. Bir
Instagram'da canlı yayın açmışlardı. Bir kardeşimiz rahatsız. Ona yardım kampanyası yapmışlardı.
Abi gireydik keşke biz de.
Gireceğiz abi. Bugün ben onların şeyini alacağım. İBAN numarasını alacağım. Aziz Efe.
Zaten
Aziz Efe'yi ver hele Aziz Efe'yi.
az Efe,
Buyur abi.
Baba şimdi biz insanlardan zaten yardım beklemiyoruz. İstemiyoruz da hediye mediye. Ama atanlar olduğu zaman biz bunu dedik yine garibanlara dağıtacağız dedik.
Tabii ki.
Herkesin hayrına. Şimdi biz hiç bizim hesabımızda ne birikti ne oldu bilmiyoruz.
Güzel olur abi.
Bunu nasıl çekilir, nasıl oluyor, nasıl olmuyor sen biliyor musun bunu?
Abi onu hallederiz.
Tamam. O zaman ben geldim.
Özelden yazarım.
O zaman ben geldim onun şeylerini neyse ne yapmak gerekiyorsa onu yapalım. Gerekirse de yılbaşından sonra o parayı çekelim. Milletin gözünün önünde canlı yayınla.
dağıtalım.
Birazını o kardeşimize yollayalım. Birazını burada ablam var ona verelim. Yani
Olur abi. Elimizden geldiğince bize destek çıkarız.
ya hepimiz yaparız. Ondan yana yok. Biz insanlar biz yapıyoruz. O zaten bizim ayrı. Onu herkes görmesine gerek yok. Ama buradakinin bize ihtiyacımızın olmadığını, öyle bir şeyin bizden bir bağlantısı olmadığını bilsinler istiyoruz.
Aynen.
Öğrensinler istiyoruz. Anladın mı kardeş? Onu da canlı bir şekilde.
Aynen abi.
Zaten söylediğim abla da şeyde oturuyor. Bu otosenter'ın arkasındaki tokiler var ya.
He, ayıkma onu abi.
Bir abla var orada. Allah işi gücü rast gelsin.
Aynen. Olur abi. Buraya geldin mi konuşuruz.
Aynen. Sen bunu işi halleden değil mi baba bize?
Onu çözerim ben. Aynen abi.
Tamam. Tam birazdan geleceğim o zaman halledek kardeş.
Gel abi bir de çayımızı iç abim benim gel.
Tamam abim benim.
Hayır işine her zaman varız abi ya.
Abi bizim yaptığımız hayır bizimki zaten o ayrı. Biz onu kimseyle şey yapmamıza gerek yok, anladın mı?
He abi yok, biz zaten bizimki ayrı. Bunu da biz kendimiz zaten yani bizimki.
He. Biz onu kimseye ispatlamamıza, bizim onu kimseye göstermemize gerek yok. Ama buradan gelenler bizi rahatsız ediyor biliyorsun işte yani. İnsanlar burada bakıyor işte, dilenci.
Aynen abim. Geçen de bunun istişaresini ettik zaten.
Aynen bu dilenci misiniz? Yok işte para istiyorsunuz milletten. Yok şu oluyor bizden. Biz kimseden bir şey istemiyoruz. Bizim tek derdimiz dükkanımızın reklamını yapabilmek. Sevenlerimize bu sayfanın bize ait olduğunu söylemek. Bizim tek amacımız bu.
Aynen abi, biz bunu zaten.
Mesela sabah akşam girmemizin sebebi de dediğim gibi arkadaşlar dükkanımızın açılışı az.